Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eymen.
Ben Kayra.
Ben Ada. Bugün sizlerle parkura en son kazanan oyun, en son <laughs> kalan kazanır oynuyoruz ve e, şiko, sonunda mükemmel bir birisi çikolata alacak arkadaşlar. Bir tane çikolata arkadaşlar. Hadi o zaman biz evet.
Mis.
Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza başladık.
Çikolata artık yok galiba. Bir dakika.
Evet, şimdi hemen başladık. Hadi bakalım gelin arkadaşlar.
Bekleyin, ben başlıyorum. Çekil.
Evet, şekil. Büyükten küçük.
Büyükten küçüğe.
Aynen.
Tamam. İlk e, abimden sonra Eymen'den sonra da ben geçiyoruz.
Büyük yaş şeyine göre.
O kelime kıstırmaz, merak etme kardeşim. Ben hepsini gebertirim.
Şimdi arkadaşlar buradan da şuraya geçiyoruz.
Dikkat et Kayra.
Şimdi şunu söyleyeceğim.
Geçti. Bravo. Kelebek geçti.
Ben yastığa atlıyorum.
Ben geçtim.
Değil mi?
Evet, yastığa ya da buraya atlamak zorundasın. Yere atla. Burada yere değen kaybediyor arkadaşlar, haberiniz olsun.
Aynen. Şimdi.
Eymen şimdi düşeceğim.
Ada burada çek. Eymen şurada çek. Eymen geçti burada. Ada geçiyor.
Ah! Az daha değiyordum.
Tamam, Eymen geçti.
Kafana kelebek kondu.
Allah!
Tamam, gitti arkadaşlar.
Benim göstersene, elimin kafasını hallettirdi.
Eymen yere değdi, elendi.
Ya ama beni ittirdiniz.
Atladım.
Bana ne, sayılmıyor bu.
Hayır, Eymen düştü, elendin.
Atladım atladım.
Hayır hayır, bana ne?
Arkadaşlar Eymen elendi. Eymen çık.
Hayır.
Eymen çık.
Bu sayılmıyor ya.
Atladım.
Hayır, sayılıyor.
Ama bana vurmuştu Kayra. Hoşum ya.
Ben mi vurdum arkadaşlar? Vallahi şahitsiniz. Ben mi vurdum? Yorumlara yazın lütfen. Şimdi gene aynı parkur yapıyoruz.
Evet hadi. Evet.
Sen yoksun tabii, elendin oğlum.
Bana ne oğlum?
Hayır, elendin.
Öf ya. Evet.
Senin kameraman olarak hayatına devam ediyorum.
Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, ilk turdan elendik.
Yalnız ben şimdi düşeceğim.
Ay.
Evet, Kayra cumburlop gibi geçti. Ada geliyor.
Beni göstersene.
Pera.
Arkadaşlar bu video yaklaşık on ikinci deneme falan.
Atladım.
Her videoda yanlışlıkla kayıt duruyor. Bıktık. on ikinci denemeyi çekiyoruz.
Atladım. Atladım.
Hadi lan gir hadi kardeşim. Evet.
Atladım. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi üçüncü tur, bu son tur. Bu sefer saniye kaç saniyede gelen kazanıyor birinci turu. Diğer son diğer sonraki tur.
Nasıl, bir dakika bekle.
Saniye tutacak.
Aynen.
Tamam, buradan oraya en çok en hızlı giden mi kazanıyor?
Hayır. Şöyle mesela yine aynı parkur. Eğer en uzun e, sürede gelen kaybediyor. En kısa sürede gelen kazanır.
Al oğlum işte parkuru bitirdim. Bitti arkadaşlar parkur.
O değil.
Öyle değil ama buradan başlayacağız.
Bak şuradan geçiyorsun ya, Eymen sayacak bir iki üç diye.
Bakın buradan arkadaşlar, dur.
Ha tamam.
Sakin olun beyler. Dur, ben telefona göstereceğim.
İlk ben başlayayım mı?
Buradan geçiyoruz.
Hayır tamam sen başla.
Sonra buradan başlayacağız. Ben saniye tutacağım arkadaşlar. Hadi. Bir, iki, üç, başla.
Şimdi alalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Bir. seksen. Şimdi Kayra'yı sayıyoruz. bir.
Bekle, başlamadım.
üç, kim başla? bir, iki, üç, dört.
İlk.
Kayra kazanıyor. Ve Ada kaybediyor. Ve şimdi diğer turumuza geçiyoruz.
Terledim.
Eğer diğer turu kazanan bu sefer Kayra yine kazanırsa çikolatayı o alıyor.
Ama şunu söyleyebilir miyim?
Çikolatayı o alıyor. Evet Ada söyle şimdi.
Şimdi bence siz ikiniz yapın. Ben yani kameraman olabilirim. Onu söyleyeyim yani.
Tamam o zaman.
Tamam öyle yapalım.
Evet Ada. Evet arkadaşlar yağmur yağmaya başladı bu arada.
Gök gürlüyor. Her an yağmur yağabilir.
Şimdi feci.
Burada Eymen, burada da Kayra abim.
Şimdi gel gene yarış yapıyoruz. Geç.
Burada da ben varım. Kameraman olarak.
Geç. İlk sen yapacaksın hadi.
Evet arkadaşlar.
Tap bırak.
İlk Eymen yapıyor.
Bekle.
Aman ilk
Buraya ayağın değden başlatırım.
ilk Eymen başlıyor.
üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
yedi saniye.
Eymen yedi saniyede geçti.
Şimdi Kayra'yı sayıyoruz. üç, iki, bir başla. bir, iki, üç, dört, beş. Bravo.
O da beş saniyede geçti.
dört, ne beşi? Tamam hadi beş olsun.
dört, beş saniyede geçti. Şimdi en çok kim geçti?
En iyi Kayra geçti bu son tur. Eğer bu turda Kayra kazanırsa çikolatayı alıyor ve bir tur daha yapabiliriz belki.
Tamam hadi. üç.
Bir so, so, kaç kaçıncı tur? Bir tur mu? Var mı?
Son tur kaldı.
Tamam, son turmuş arkadaşlar. Ben çekim
Hayır, bu tur yapacağız, sonra bir tur daha var.
bir turumuz daha var. Bunu yapacağız, daha sonra bir turumuz daha var.
üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört.
Şimdi ben onları çekiyorum.
dört saniyede. Evet bakalım Kayra'yı sayıyoruz. üç, iki, bir, iki, üç, dört. Aynı.
Hayır, üç, üç, üç. Arkadaşlar siz de gördünüz üç saniyede.
Biz kamera kayıtlarına bakalım.
Şimdi arkadaşlar ben hemen kamera kayıtlarına bakıp geliyorum. Arkadaşlar baktık kamera kayıtlarına.
İşte baktık. Ve üç saniyede geçti.
Aynen. Şimdi son turda yapıyoruz ve bitiyor.
Evet, son turumuz.
Son turda buradan oraya atlamak lazım.
Ve arkadaşlar buraya ayağa değen, yani şu bölgeye ayağa değen saniyesi başlıyor.
Evet arkadaşlar bu arada kızan çikolatayı alıyor. Bu son turu
Evet, öyle bir şey daha var ve elendim.
Evet Kayra.
Kameraman olmak istediğim için elendim.
Kayra, Kayra eğer kazanırsa o alıyor çikolatayı. Evet hadi bakalım. Kayra say.
Eymen'i çek bakalım. üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört.
Dört bakalım. Evet sayıyorum.
dört saniyede Eymen geçti.
üç, iki,
Şimdi sen de.
bir, iki, üç. Evet üç saniye Kayra çikolatayı alıyor.
Gene aynı.
Alkış alkış alkış.
Evet.
Çikolatamı alabilir miyim?
Evet. Çikolatamız.
Şimdi arkadaşlar A S M R şekilde paketi göstereceğim sizlere.
Bir dakika. Evet, A S M R.
Sessiz olun.
Sesleri duydunuz arkadaşlar.
Bu şekilde.
Şimdi videonun sonunda da bunu yiyeceğim şimdi. Bugünkü videomuz bu kadardı.
Bu kadarsın.
Hepinizi çok seviyoruz.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay. Görüşürüz.